Mavi Jeton'dan hepinize merhaba. Bu video ile başlayacak olan Battlefield Hardline Bilmeniz Gerekenler serisinin ilk videosu ile karşınızdayım. Bu seride Battlefield Hardline oynarken bilmeniz gereken taktikleri, oyundaki ufak ipuçlarını ve düşmanlarınıza karşı daha avantajlı nasıl olabilirsiniz bunları anlatmaya çalışacağız. Bilmeniz gerekenler ilk bilgiyle başlıyoruz. Battlefield Hardline'da minimap'teki düşman görünümü değişiklikleri göze çarpıyor. Eğer düşmanlar sizden yukarıda veya aşağıda ise minimap'te gördüğümüz şekli kendi görüntünüze oranla daha küçük ve daha soluk şekilde gösteriyor. Bu sayede hızlı bir şekilde durum değerlendirmesi yapıp minimap'teki düşmanların konumlarına göre taktik oluşturup önceliği hangisine vermeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. Yine bilmeniz gereken bir diğer bilgi ise Hollywood Heights haritasındaki milyon dolarlık büyük malikanenin bahçesinde havuzun kenarında üç sütundan ikisini patlayıcılar veya bomba atar yardımıyla imha ettiğinizde malikanenin yıkıldığını ve içindekilerin ve hatta yakında bulunanların öldüğünü göreceksiniz. Bir başka bilgi ise düşmanı arkadan saldırarak beyzbol sopası ve elektroşok silahı gibi öldürücü olmayan yakın dövüş silahları kullanarak yere yatırıp öldürmeden sorgulayabilirsiniz. Sorgulamayı gerçekleştirdiğinizde ise yakındaki düşmanların yerlerini kısa süreliğine minimap'te görme fırsatı elde edeceksiniz. Bu yöntemde en önemli husus düşmana arkadan saldırma olacaktır. Eğer düşmanın önündeyseniz sorgulama işlemini gerçekleştirmeden düşmanı öldürmüş olacaksınız. Sorgu yöntemi özellikle küçük haritalarda ve Rescue, Crosshair gibi oyun modlarında size taktiksel bir avantaj sağlayacaktır. Yine bir başka bilgi ise aslında çok basit olup çoğu kişinin bilmediği bir bilgi. Koşarken elinizde tabanca veya yakın dövüş silahlarıyla bıçak, sopa gibi herhangi biri varsa primary silahlarıyla yani piyade tüfekleriyle koşmaktan farklı ve daha hızlı hareket edebilmenizi sağlayabilirsiniz. Bu piyade odaklı Bank Job, The Block haritalarında size avantaj sağlayabilecek bilmeniz gereken bir başka püf noktası. Minimap ile bilmeniz gereken bir diğer özellik ise Conquest modundaki bayrakların alınabilme sınırlarının belirlenmiş olması. Bu sınırların belirli olması Contested yani düşmanla aynı anda bayrak sınırları içerisinde olduğunuzu gördüğünüzde yalnızca bu bölgede dolaşarak düşmanın yerini kolayca saptayabilmenizi sağlayabilmektedir. Bu son bilgiyle Battlefield Hardline Bilmeniz Gerekenler serisinin ilk bölümünün sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.